Anal fissürde elimizden geleni yaptık. Medikal tedaviler, ilaçlar, bunları uyguladık. Ama ancak hala devam eden bir kronik anal fissürle karşı karşıyayız. İşte bu durumda artık cerrahi tedavi söz konusudur. Anal fissürde cerrahi tedavi tamamen bireysel olarak planlanır. Doğru hastaya doğru şekilde uygulanan bir cerrahi yöntemi, makat bölgesi hastalıkları arasında uygulanacak cerrahi yöntemler arasında en yüz güldürücü olanı anal fissür için yapılanıdır. Şimdi burada internal anal sfinkterde, yani makat iç kasında aşırı bir kasılma durumu söz konusu olduğunu biliyoruz. Bu kasılmayı engellemek için sınırlı miktarda kontrollü ölçülerek yapılabilecek olan bir sfinkterotomi, yani makat kasının kesilmesi, ama tabii ki altını çizerek söylüyorum kontrollü bir şekilde, hastayı erken dönemde en çok rahatlatan tedavi yöntemidir. Tecrübeli ellerde herhangi bir komplikasyon olmaksızın yapılması kaydı şartıyla %95 gibi çok başarılı sonuçlar elde edilebilmektedir. Sınırlı bir hasta grubunda flepli yöntemler tercih edilmektedir. Bu hastalarda anal sfinkter spazmı yoktur. Dolayısıyla bu yırtık makatın içerisinden ilerletecek bir mukoza ile bu yırtığın dikilmesi şeklinde tedavi edilebilmektedir. Bu hastalarda da eğer dikkatli bir şekilde cerrahi uygulanırsa yine yüz güldürücü sonuçlar alınabilmektedir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.